Shift Up mobil oyun marketinde adını belki de fazla duymamış olsanız da oyunlarını mutlaka gördüğünüz Koreli bir oyun şirketi. En büyük oyunları olan Nikke'ye baktığımda pek de saygı gösteremediğim bir firmaydı kendileri. İlgi çekici yerleri sallanan P N G'ler ile PlayStation üçteki o korkunç Rambo oyunu oynanışından hallice ateş etme mekanikleriyle aynı şeyi yapıp durduğunuz azgın erkekler tek elle oynayabilsin diye dizayn edilmiş bir oyundu bu adamların oyunu. Zaten mobil oyun marketine alerjim var. Üstüne bir de insan içinde açarsam büyük ihtimalle sapık ilan edeceğim bir oyun. Kalsın, teşekkürler. Düşünün bu adamların triple A bir bilgisayar oyunu yaptıklarını, hatta günümüzde komada hayatını sürdüren hack and slash tarzında bir oyun yaptıklarını öğrenmemle hissettiğim şaşkınlığı. Bunu yapmış adamlar koskoca PlayStation altıda bunu mu yapıyorlardı? Önce inanmadım buna. Böyle gösterilip oradan yok olan çok oyun vardı son yıllarda Asya'dan gelen özellikle. Ortaya bir trailer atıp yatırım toplayıp oradan yok oluyorlardı. Stellar Blade'in de yüzde yüz öyle olduğunu savundum kendi kendime. Sonra bir kez daha düşünün bu oyunun hem çıkabildiğini hem de iyi olduğunu duymamla hissettiğim şaşkınlığı. Kendi gözlerimle görmeliydim. Önce Wukong, şimdi Stellar Blade. Oyun PlayStation'a özel olarak kalacağından bir yıl bekledim ve P C'ye çıktığı gibi altmış dolar verip aldım ve oynadım. İnternette iki görüş vardı sürekli gördüğüm bir yıldır. Biri bu oyun Eve'in vücudu dışında hiçbir şey olmayan sıradan bir oyundu. Bir diğeri bu oyun birçok oyundan ilham almış gayet sağlam bir hack and slash'ti. Ha ayrıca Eve harbiden güzeldi. Peki benim görüşüm ne? Ha soru mu vardı? Pardon, Eve'e bakıyordum da.
Eve, thank you.
Um, okay.
Stellar Blade Michael Bay'in gece hayalini kurarak uykuya daldığı bir sahneyle açılıyor. Hristiyan melek tasarımlarından oldukça ilham almış olan nereden geldiklerini bilmediğimiz ağır ateş altındaki uzay gemileri dünyaya yaklaşmakta. Patlayan bir geminin içinden geçen başka bir geminin podlarını ateşlediğini görürüz ve kamera birini takip etmeye başlar. Bir süre sonra bu takip ettiğimiz podun da patlamasıyla asıl karakterimizi taşıyan podun aslında diğer bir pod olduğunu görürüz. Podumuzun yere inmesiyle böyle bir inişten sağ kalmayı bırak bir çorbaya dönmüş olması gereken karakterimiz Taki adında karakterimizin komutanı olduğunu öğrendiğimiz tek kaş olmaya bir buçuk kalmış bir hanımefendi tarafından kurtarılır. Komutanım, saygıyla bakıyorum. Tutorial başlar. Oyun space ile zıplamamızı söyleyerek bizi mal yerine koyduktan sonra oyunun asıl temeli olan combat ile haşır neşir oluruz. Pause. Gördüğünüz şey size bir Souls-like gibi gelebilir. Bu bir kandırmaca. Büyük gamer hive mind'ı tarafından sizin beyninizi yıkamak için hazırlanmış bir propaganda hatta. Souls-like nedir? From Software oyunları tarafından popülerleştirilmiş ve bütün sektörü esir almış stamina temelli, dodge veya parry mekanikleri üzerine ustalaşmanızı şart koşan, ağır ve hafif saldırı seçenekleri dışında birkaç yetenek hariç size özgürlük tanımayan combat sistemleri olan checkpoint'ten checkpoint'e koştuğunuz oyunlar.
Stellar Blade bunlardan sadece birkaçı ama kesinlikle tam anlamıyla bir Souls-like değil. Evet, checkpoint'ten checkpoint'e koşuyorsunuz. Evet, her checkpoint'te dolan can tamamlama iksirleriniz var. Evet, ağır ve hafif saldırı olmak üzere sadece iki atak seçeneğiniz var. Ama ayrıca bütün bunlar da var. Stellar Blade'i tek bir oyun türüne sokmak mümkün değil. Bunu bütün video boyunca siz de göreceksiniz zaten. Devam edebiliriz. İndiğimiz yerin bir savaş alanı olmasından dolayı her yer yakılmaktadır ve adının Eve olduğunu öğrendiğimiz oyun ilerledikçe Doomguy'a dönüşecek ama şimdilik ağlak kızımız ve Taki ile birlikte fena sayılmayacak sinematik oynanış sekanslarını geride bırakmamızla ilk çerezlik boss'umuz ile karşılaşırız. Karakterlerimiz boss'u yener fakat Eve'in de ait olduğu bütün Airborne Squad'ın öldüğünü öğreniriz. Eve üzülmeye fırsat bulamadan oyunun baş kötüsüyüm diye bağıran, diğer yaratıkların aksine bir kadın figürünü andıran başka bir yaratığın saldırısına uğrarlar. Sonra ne olacağını tahmin edebilirsiniz.
Fly, you fools!
Böylece hiç de fena olmayan tutorial'ı geride bırakırız. Hop! Yalan söyledim. Aslında ikinci bölümde tutorial. Eve onu kurtarmış Adam'a borcunu ödemek istediğinden Hypercell adı verilen bir enerji kapsülünü ele geçirmek için artık harabeden ibaret dünyadaki şehirlerden birine gelir. Adam bize oyun boyunca eşlik edecek drone ile takibe takılır. Merak etmeyin, bu drone düşündüğünüz kadar sinir bozucu değil. Biliyorum çoğu kişinin aklına Zelda'daki Peri, Ashley ya da Atreus geliyor. İnanın bana gerçekten onlar kadar kötü değil. Bir saniye bir saniye. Burada bazı çok önemli hikaye parçalarını es geçtiğimizi hissediyorum. Karakterimizin ismi Eve. Bu adamın ismi Adam mı? Bayağı Eve ve Adam. Hani şu İncil'de geçen. Sakın bana bir tane de Lilith olduğunu söyleme. Ha siktir oradan be. Evet, bu ilginç şekilde azgın oyun aslında insanlığın yaratılış hikayesinin bir yeniden yorumu. Ve bu oyundaki tek yorum olan şey bile değil. Eve, Lily ve Adam insanlığın son şehri olan Zion'a götürür Hypercell'i. Burada Oracle yani Kain isminde bir adam sayesinde hikayeyi öğreniriz. Eve, insanların Angel yani melek olarak seslendikleri Mother Sphere, bu evrenin tanrısı tarafından uzay kolonisinden gönderilmiş süper askerlerden biri. Eve'in ve ayrıca Lily'nin görevi bütün Naytibaları yani şimdiye kadar savaştığımız yaratıkları öldürmek. Bunu yapabilmesi için en tepedeki yani Elder Naytiba'yı öldürmesi lazım.
Ona ulaşmak için de her bir Alpha Naytiba'dan düşen Alpha Core'lardan beşini bulup birleştirip Master Core'u yaratması lazım. Hristiyan alegorisi oyunumda Sonic göndermesi. Listemden bir madde daha sildim bugün. Şimdi oyun gerçekten başlar. Eve yanında Lily ve Adam ile bir o yana bir bu yana koşup hem tanrısı Mother Sphere ve kendisi hakkında görüşünü değiştirecek, ona her şeyi sorgulatacak keşifler yapacak, hem de önüne çıkan her bir Naytiba'yı buğday tarlasında bir traktör gibi ezip geçecek. Stellar Blade'e bir bakışta birçok şey denilebilir. Basit, karmaşık, dengesiz, özenti, hentai ve bunların birçoğuna katılıyorum ama bu demek değil ki bunlar kötü şeyler. Stellar Blade bir anomali benim için. Bu oyunun yaptığı şeylerin birçoğunu God of War Ragnarok'ta yapıyor ve ben o oyundan tutkuyla nefret ediyorum. Stellar Blade'den de bir iki saatlik oynanıştan sonra nefret edeceğimi düşündüm ama oyun beni yakamdan tutup sandalyeme oturtup söyledi. İzle. Shift Up parkur, hikaye ya da denge konusunda en iyi firma olmayabilir ama bu adamlar zamanlama işini çözmüş. Oyunun parkur sistemi tek kelimeyle sinir bozucu ama adamlar siz ne zaman küfür etmenin eşiğine gelseniz ağzınıza sinematik bir sahne vurup dikkatinizi dağıtmayı biliyor. Oyun ilerledikçe bazı düşmanların can barları o kadar artıyor ki sıkıntıdan tam oyunu kapatacaksınız. Bir müzik giriyor, ulan ne oluyor diye bir bakıyorsunuz, mantığınızın dışında korkular kafanıza çekiç ile atlıyor. Bir bakmışsınız yakın hayatınızda en hype boss fight'ını yaşıyorsunuz. Oyun ilerledikçe ve kestiğiniz düşmanlar aracılığıyla aldığınız experience puanlarıyla açtığınız yetenekler olsun, etrafa saçılmış kutu içecekler ile olsun, keşif ile bulduğunuz ağır hasar vuran beta skill'lerinizi kullanmanıza yarayan enerji küreleri olsun, Eve'i sürekli geliştiriyor, yeni kombolar ve özellikler kazanıyorsunuz. Combat'ı ikiye ayırabiliriz. Sıradan düşmanlara karşı ve bosslara karşı. Sıradan düşmanlara karşı daha hack and slash, kombodan komboya atladığınız, zıpladığınız, ateş ettiğiniz enerjik bir sistemken boss'a geldiğiniz ve rakibinizin hareketlerini ezberlediğiniz, her bir hareketi düşünerek gerçekleştirmek zorunda kaldığınız bir sistem. Her bir rakibin üç barı var. Canı, kalkanı ve dengesi. Can zaten can. Kalkan zaten kalkan. Düz rakibin aldığı hasarı azaltıyor. Sarı olan ise denge. Her bir parry rakibin dengesini kırıyor ve sonunda rakibe Retribution adında canının büyük bir parçasını ortadan kaldıran bir saldırı yapabilmenize olanak sağlıyor. Bu saldırılar her bir boss için özel olarak tasarlanmış animasyonlar ile sunuluyor ve her bir kan ile vahşetin sanatsal bir karmaşası, şölen adeta. İyi oturtulmuş bir sistem, Devil May Cry ile Souls oyunlarının bir harmanı. Tek sıkıntı, ulan oyunun üçte ikisinde daha yeni gelmişken oyunda geliştirecek bir şey kalmıyor. Oyunun sonunda hala mekaniklere hakim değilseniz şansınıza küsün. Son bossların o kadar çok canı ve hasarı var ki E artık gidip Eve'i geliştirip geleyim diyecek şansınız da yok. Hem oyun Souls oyunları gibi geri dönüp experience kasmanıza da izin vermiyor son kısımda. Hem de zaten kastınız da geliştirecek bir şey kalmamış. Öyle bakıyorsunuz boss Eve'i kırılmış spagettiye çevirirken. Ufak bir tüyo, takabildiğiniz gear ve exosuit slotları var. Dördü gear, ikisi exosuit. Saldırı hızı, combo ve beta skill üzerine build yaparsanız oyuna aldığınız keyif artarken ettiğiniz küfürlerde gözle görülür bir düşüş fark edeceksiniz. Oyunu elinize almanızla Eve hem kütük hem de dengesiz hissettirecek size. Merak etmeyin, daha da kötüsü bekliyor sizi. Oyunun ilk çeyreğini double jump'ı açmanızla parkur iyileşmeye başlayacak. Ama oyunun sonuna yaklaşmanızla bu parkur sistemini Mario'nun bile kurtaramayacağını anlayacaksınız. Yan görevler ve tüccarlarla ilişkinizi yükselterek ya da direkt size gösterilen yoldan birazcık saparak yeni kıyafetler, gözlükler, küpeler, yeni saç stilleri bulabiliyorsunuz. Ve bir kütükten bile daha ruhsuz kızımızı istediğiniz gibi giydirebiliyorsunuz. Kütük demişken ortaokullu değiliz. O yüzden hadi biraz cinsellikten bahsedelim. Biliyorum çoğu oyuncu için bu rahatsız edici bir konu. Türkiye'de pek de değil belki ama kültür savaşlarının esiri olmuş. Twitter'a girip her gün sokakta hala kadın gördüğü üzerine tweet atan bir kadının güzel olması düşüncesiyle küplere binen Amerikalı ve Avrupalı için büyük bir sorun bu. Eğer Eve'in güzel olmasının aslında oyun dünyası için ne kadar kötü bir şey olduğu üzerine yazılmış bir haber daha okursam dünyadaki hiçbir dinin okey olmadığı şeyler yapacağım. Evet, Eve güzel. Artık insanlar kabul etmekten korksa da ben de yandaki adam kadar güzele bakmaktan hoşlanıyorum. Sorun bu değil. Sorun bu kızın güzel olmasının aslında oyunda hiçbir öneminin olmaması. İyi güzel gözüken bir Doom Guy. Başka bir şey değil. Oyunda bunu destekleyen bir repliği bile var kızın. O Naytiba ile kapışırken bir şey hissettim. Nefret. İlginçti. Daha önce böyle bir şey hissetmemiştim. Ulan kız ruhsuz. Oyun boyunca hissettiği tek şey nefret. Ve böyle bir karakter ne kadar güzel olursa olsun oynaması keyifli değil. Videonun geri kalanı ve oyun hakkında spoiler olacak ama şunu da söyleyeyim. Eve'in bir insan değil de bir android olmasının bununla hiçbir alakası yok. Çünkü Lily de bir android ve kızcağız oyundaki sözde en duygusal olması gereken insan olan Adam'dan bile daha duygusal. Eve'e karakter yazmaya götleri yememiş sadece. Çünkü karakterin tipiyle kişiliği uyuşmaz ise oyuncu karakteri çekici bulmayabilir. Ha sanki böylesi daha iyi ya. Hem oyuna genel olarak özellikle Japon oyunlarında çok görünen ve beni çok rahatsız eden bir şey daha var. Libidosuzluk. Oyun bağırıyor bu kız güzel ha diye. Oyunda tek kişi Eve'in güzelliğini görmüyor. Hatta saçın çok sıradan gibi yorumlar yapılıyor. Oğlum bu şehirde saçı olan kaç kişi var? Şimdi diyeceğim spoiler'a bile girmiyor. Adam ve Eve. Bu iki karakterin sonunda bir şeyler yaşayacağı belli değil mi? Yani tema olarak öyle. Oyuna bakarsanız ama Adam aseksüel sanırsınız. Anca oyunun sonunda Adam libido kazanıyor ama o anda da öyle bir kazanıyor ki kazanmasaydı daha iyi diyorsunuz. Lily'ye diyecek tek bir şeyim yok. Agresifçe İngiliz olsa da tatlı karakter.
Grafikler kesinlikle stabil değil. Oyun bazen PlayStation üç döneminden kalma gibi görünse de ilerledikçe bu sorun ortadan kalkıyor ve oyun adeta bir görsel şölene dönüşüyor. Oyunun bütçesi ve özeni oyun ilerledikçe artıyor resmen. Genellikle oyun şirketleri ilk çeyreğe en çok özeni gösterir. Oyunun başında çölden hallice berbat gözüken çorak topraklarda koşarken oyunun sonunda Japon estetiğinde dizayn edilmiş bir uzay asansöründen dışarı uçup kocaman melek görünüşlü bir Naytiba'ya nükleer bomba gücünde bir lazer sıkıyorsunuz. Dediğim gibi bu oyun bir anomali. Stabil olan bir şey varsa o da müzik. Oyun açılıyor, bangır bangır müzik çalmaya bir başlıyor ve oyun boyunca çok az susuyor. Orkestralden tutun metale, pop'a, elektroniğe uzanan devasa bir albümü var Stellar Blade'in. Ve her yeni bir parçada sandalyenize biraz daha yapışıyorsunuz. Çünkü o metal müzik girdi ve biliyorsunuz ki bir dopamin bombası patlamaya yakın. Özellikle animasyonlar, muah, ustalık işi resmen. Eve'in her bir hareketi tam yerinde. Eve'i bırak, Eve'in animasyonları oyun boyunca beni daha çok heyecanlandırdı. Bazı Naytiba'ların atak animasyonu var. Öyle bir vuruyorlar ki animasyonu görünce kamyon çarpmış gibi oluyorum. Bir önceki oyunları ateş eden P N G'ler olan stüdyo bunları yapıyor, öyle mi? Peki. Bütün animasyonlar böyle değil ama maalesef. Yüz ve dudak animasyonlarını amatör bile diyemem. Blender'ı bir süre kullanmış adam buna yakın bir sonuç çıkarır çünkü. Hikaye ise üzülerek söylüyorum ki meh. Neden mi üzülüyorum? Çünkü arkadan hoparlörünü patlatan K-pop müziği çalarken kılıcının üstünde kaykay yaparak bir boss'la dövüşen bir kızın olduğu oyundan daha keyifli bir hikaye bekliyor insan. Oyunun bazı elementleri o kadar iyi ki mükemmel olmasını istedim bu oyunun. Ama değil. Çok göze parmak, rezalet seslendirme ve diyaloglarla dolu bir hayal kırıklığı. Videonun ilk dakikalarında özetlediğim hikayeye giriş dersek, finale kadarki tüm gelişme bölümüne ortalama, hatta yer yer direkt kötü derim. Bütün oyun Hypercell bul, Oracle'a götür, o ekibe yeni bir alfa bulsun, git kes ve tekrarla döngüsüyle geçiyor. Her bir alfayı kesmesiyle birlikte Eve, Raven adında başka bir Airborne Squad üyesinin ardında bıraktığı mesajları buluyor. Bu mesajların sonucunda Mother Sphere, yani tanrısı sandığı varlığın insanlar tarafından yaratılmış bir A I olduğunu ve insan ırkının çoktan bu A I tarafından öldürüldüğünü, kalan insanların da yerin altına saklanıp orada A I'yi yenmek için evrimleşip en sonunda Naytiba'lara dönüştüğünü keşfediyor. Şimdiye kadar neden iskeletlerinin mekanik olduğunu düşünmemiş Lily ve Eve de buna şaşırıyor. Eve bunca zamandır tek görevi olan Elder Naytiba'yı öldürmeye odaklanmışken aslında yol boyunca sayısız insanı, yani Naytiba'ları öldürmesiyle ve öğrendikleriyle birlikte Mother Sphere'ı sorgulamaya başlıyor. Bu Naytiba'ları öldürmekten kaçınmasına mı neden oluyor? Hayır. Kız bunu öğrendikten sonra bile hala sanki doldurulacak kotası varmış gibi Naytiba'ları vahşice parçalamaya devam ediyor. Eve'i bir gram bile sevdiysen bunun sebebi kızın takıntılı bir manyak olması. Master Emerald'ı, pardon Master Core'u tamamlamak için son bir Alpha Naytiba'ya daha ihtiyacı olan Eve son Alpha'nın uzayda olduğunu öğreniyor.
Uzay asansörüne binmek için yola çıkıyor ama yol sırasında Adam, Zion'un ona ihtiyacı olduğunu söyleyip motosiklete atlayıp geri dönüyor. Bunun üzerine tek kalan Lily ve Eve uzay asansörüne biniyorlar ve uzaya çıkıp İncil'den fırlama devasa bir melek olan Alpha Naytiba'yı öldürüyorlar. Dünyaya geri dönmeleriyle Zion'a dönüyorlar ve Zion'un saldırı altında olduğunu görüyorlar. Oracle'ın yanına gitmeleriyle Eve oyunun başında Taki'yi öldüren Naytiba ile karşı karşıya geliyor. otuz kere ölmemin ardından Naytiba'yı alt etmeyi başaran Eve aslında bu Naytiba'nın bunca zamandır ona mesajları bırakan Raven olduğunu görüyor. Raven delinin teki gibi gülmeye başlıyor ve beni her saniye cringe ediyor. Sonra ışınlanıyor. Çünkü bunu yapabiliyor. Nasıl? Bilmiyoruz. İkimiz de androidiz. Biz niye ışınlanamıyoruz? Onu da bilmiyoruz. Biz enayiyiz ki sağa sola uçakla gidiyoruz. Yaralı Oracle'ı bulmasıyla Eve aslında Oracle'ın da bir Alpha Naytiba olduğunu öğreniyor. Uzayda olan Naytiba'nın korunu alamadığını söylemesiyle Oracle kendi korunu veriyor ve asıl gerçeği anlatıyor. İnsanlığın lideri, Mother Sphere'in yaratıcısı aynı zamanda Naytiba'ların yaratıcısıymış. Naytiba'ların başarısız bir evrim olduğunu görmesiyle yeni bir insan ırkı yaratmayı kafaya takmış ve androidlerle birleşmeye başlamış. Bunu altı kere denemiş fakat altısında da başarısız olmuş. Alfa Naytiba'lar bu başarısız birleşmelermiş ve Oracle da ilkiymiş. Zion'un kurtarılmasıyla Eve ve Lily Adam'ın peşine düşüyor ve Adam'ın Elder Naytiba'nın mekanına geldiğini keşfediyorlar. Tam mekana girecekler, cringe tiyatro oyuncusu Raven yine önlerini kesiyor. Ve Elder'ın onu değil de Eve'i seçtiği hakkında ağlamaya başlıyor. Raven simpin teki yani, anladım. Eve kebaba çeviriyor kızı ve mekana giriyorlar Lily ile. Ve sonunda Elder Naytiba'yı yani Adam'ı buluyorlar. Ceket yerde, tişört kayıp, kaslar ortada. Adam Eve'e birleşmeleri gerektiğini söylüyor. Adam son insan D N A'sına sahip Naytiba, Eve ise onun seçtiği taşıyıcı vücut. Elini uzatıyor ve oyun iki seçenek veriyor. Adam ile birleş ya da reddet.
You have every right to be mad. I understand.
Acting.
In the end, we gave up our humanity in order to survive. You and I. We are what is needed. Eve, take my hand. I can save you.
Yok kalsın abicim. Artık o kadar kötü diyalog yazmak ki çekici olması gereken karakteri tecavüzcü sapık gibi konuşturmak. Seni koruyabilirim Eve, birbirimizi koruyabiliriz. Ulan sanki kızın korunmaya ihtiyacı var. Canavarı içeride tutuyorum. Senin önünde, senin için. Reddedilmeyi kaldıramadığından canavar kısmına teslim olmasıyla kesinlikle önceki iki boss kadar zor olmayan bir boss fight başlıyor. Adam'ı kolaylıkla öldürmesiyle Eve mekan yıkılmaya başlıyor. Eve Lily'yi kapıp tam gaz kaçıyor. Dışarıya çıkmalarıyla Mother Sphere karşılıyor onları. Ve Mother Sphere bir çocuk. Tahmin etmem gerekirdi. Asyalı oyunu normal iyi dayandılar. Bir gemi geliyor Eve ve Lily'yi almaya. Uzaya çıkmalarıyla görüyorlar ki Mother Sphere ve koloni dünyayı ele geçirmek için gelmiş ve credits. Sormam lazım, neyi ele geçirecekler tam olarak? Eve bütün Naytiba'ları öldürdü Adam'ı öldürmesiyle. Ulan kalmış zaten bir tane şehir. Zion içeride var max yüz kişi.
Kimle savaşacaklar? Çölde akreplerle mi? Dediğim gibi hikaye meh. Diğer son daha iyi olabilir belki ama beni hiçbir güç bu dallama ile birleştiremez, teşekkürler. Ayrıca böyle bir vücut, tek karın kası yok. Yeterince çekici değilsin be koçum.